Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Vaktiyle bir adam yolculuk yaparken çok susamıştı. Bir kuyu bulunca içine inmiş ve su içmişti. Dışarı çıktığında ise susuzluktan dolayı dilini dışarı çıkarıp nemli toprağa yalayan bir köpek görmüştü. Adam kendi kendine bu köpek de tıpkı benim gibi çok susamış olmalı deyip hemen kuyuya inmiş ve ayakkabısını su ile doldurarak yukarı çıkmıştı. Sonrasında da köpeğe bu suyu içirmişti. Adamın bu davranışından dolayı Yüce Allah ondan razı olmuş ve onun günahlarını bağışlamıştır. Bunu duyan sahabeler hayretle şöyle sordular. Ey Allah'ın peygamberi! Bizim için hayvanlardan dolayı da sevap var mıdır? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Canlı olan her varlığa yapılan iyilik sebebiyle sevap vardır. Başka bir hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah merhametli olanlara rahmetiyle muamele edecektir. Öyleyse sizler yeryüzündekilere karşı merhametli olun ki göktekiler de size merhamet etsin.